Bu videoda ekipmanların ve karakterlerin yeteneklerinde yazan özelliklerin ne olduğunu anlatacağım. Hemen can çalmayla başlayayım. Can çalma şu demek. Temel saldırılarla verilen hasara oranla can yenileme özelliği. Yani siz isterseniz amblemle, isterseniz herhangi bir karakterin pasifiyle, bir yeteneğiyle ya da aldığınız ekipmanlarda can çalma özelliği varsa bu özellik temel saldırılar yaptığınızda temel saldırıların vurduğunuz hasarın belli bir yüzdesi can yenilemenizi sağlıyor. Bu can çalma olarak geçiyor. Bu yetenekle alakalı değil. Yani yetenek attığınızda verdiğiniz hasarla alakalı değil. Sadece temel saldırılarla alakalı. Beceri can çalması ise bu becerilerle, yani yeteneklerle verilen hasara oranla can çalıyor. Yani daha doğrusu can yeniliyor. Siz beceri can çalması olan bir özellik aldığınızda bu sefer temel saldırılarla değil yeteneklerle hasar verdiğinizde can yeniliyorsunuz. Eğer ki bir şey bu amblemde olabilir, ekipmanda olabilir, yeteneğinizde olabilir. Hibrit can çalma veriyorsa bu sefer hem beceri can çalmasını hem can çalmayı ortak olarak veriyor demektir. Yani hem temel saldırılarınızla hem de yeteneklerinizle can yenileyebiliyorsunuz demektir. Fiziksel savunmada şöyle bir şey. Oyunda birincisi fiziksel hasar var, ikincisi büyü hasarı var. Bazı kahramanların bütün yetenekleri fiziksel hasar verir. Bazı kahramanların bütün yetenekleri büyü hasarı verir. Bazı kahramanların da bazı yetenekleri büyü hasarı, bazı yetenekler fiziksel hasar verir. Fiziksel savunma da alınan fiziksel hasarı azaltan bir şey. Büyü direnci de alınan büyü hasarını azaltan bir şey. Fiziksel zırh delme de şu şekilde oluyor. Bunun iki farklı şekli var. Birincisi direkt zırh delme olarak veriyorsa, yani mesela artı 10 zırh delme verdi. Artı 10 zırh delme demek şu: karşıdaki düşmanın 100 fiziksel savunması var. Artı 10 zırh delme özelliğiniz varsa sizin bunu 90'a düşürüyorsunuz. O şekilde hasar veriyorsunuz. Bir de yüzdelik fiziksel savunma azaltmalar var. Eğer ki mesela fiziksel zırh delmeniz sizin %40 ise bu sefer direkt 100 olan bir rakibin 60 fiziksel savunması varmış gibi davranıyor. Büyü nüfuzu da aynı şekilde. Fiziksel zırh delme fiziksel savunmaya karşı, büyü nüfuzu büyü direncine karşı. Mana yenileme de şu şekilde. Mana kullanan her karakterin temel olarak saniye başına mana yenileme özelliği var. Bu mana yenileme ile alakalı siz bir özellik aldığınızda, bunu şu şekilde özellik aldığınızda diyorum çünkü her seferin tekrardan amblem, kahraman yeteneği ya da ekipman olarak söylemeyeyim diye. Buna yönelik bir özellik aldığınızda saniye başına mana yenilemenizi arttırıyor. Can yenileme de aynı şekilde. Mana yenileme ile tamamen aynı. Kritik hasar ve kritik şansı da şu şekilde. Siz normalde temel saldırılarınızla, bazen yetenekler de kritik hasar verebiliyor. Temel saldırılarınızla vurduğunuzdan çok daha fazla vuruyorsunuz. Bunu da bir şansla vuruyorsunuz. Mesela diyelim ki sizin %50 kritik şansınız var. Sizin iki vuruşunuzdan birisi kritik olacak. Kritik şansınızı da arttırabiliyorsunuz. Kritik hasarınızı da arttırabiliyorsunuz. Bekleme süresi düşürme şu şekilde. Sizin yeteneklerinizin temel bir bekleme süresi var. Siz bekleme süresi düşürme aldığınız sürece yeteneklerinizin kullanımından sonra bekleme süresi düşmeye başlıyor. Yani yeteneklerinizi daha hızlı kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki oyunda bunun bir sınırı var. %40. Tabii bu %45'e falan amblemle %45'e falan çıkabiliyor ama genel olarak o amblemi kullanmadığın sürece %40 bekleme süresi maksimum. Esneklik de şu şekilde. Şimdi kitle kontrolü olan, mesela yavaşlatma olsun, dondurma olsun vesaire, oyunda birçok kitle kontrolü var. Mesela bir kahramanın bir kitle kontrolü 1 saniye sürüyorsa siz esneklikle alakalı bir özellik aldığınızda size uygulanan kitle kontrol süresini düşürüyorsunuz. Sallıyorum mesela 1 saniye yerine yarım saniye o şekilde kalıyorsunuz. İyileştirme etkisi Ve bunu arttıran şeyler de şu şekilde işe yarıyor. Bu kahramanın kendinden aldığı iyileştirme ve kalkan miktarını etkiliyor. Bir de alınan iyileştirme var. Bu kahramanın aldığı şifa ve kalkan miktarını etkiliyor. Yani aslında şöyle, mesela bir iyileştirme etkisi özelliğiniz varsa sizin, örnek olarak vereyim, mesela temel can yenilemeniz ne kadarsa bunu arttırabiliyor. Alınan iyileştirme şu şekilde. Mesela bir yeteneğinizde kendinize can basıyorsunuz. Bunu arttırabiliyor alınan iyileştirme. Enerji yenileme de aynı yukarıda can yenileme ve mana yenileme neyse aynı şekilde enerji de o şekilde. Temel bir enerji yenileme seviyeniz var. Saniye başına oluyor bu da. Enerji yenileme ile alakalı bir şey aldığınızda saniye başına olan enerji yenilemenizi arttırıyor. Durum rehberine gelirsek buradakiler genellikle kitle kontrol etkileri. Mesela silahsızlandırma. Bir de bunların başında düşük seviyeli kitle kontrol, temel seviyeli kitle kontrol vesaire yazar. Bunları da genel olarak gruplamışlar. Mesela siz bir rakibi silahsızlandırdığınızda rakip temel saldırılarını kullanamaz o süre boyunca ama yeteneklerini kullanılabilir. Kısıtlama ise siz karşı takıma bir kısıtlama uyguladığınızda bir süreliğine belli bir alanın ayrılmasını engelliyor. Kök salma, sıçrama ve atılma becerilerini kullanmasını engelliyor rakiplerin. Sabitleme şu, sadece sıçramayı ve atılmayı değil, hareket etmeyi yani yürümeyi bile engelliyor. Sersemletme, bir rakip sersemletildiği zaman rakip hareket edemez. Temel saldırı beceri kullanamaz. Susturma şu şekilde, susturulan bir rakip hareket edebilir ama herhangi bir beceri kullanamaz ve savaş büyüsü de kullanamaz. Tabii ki saflaştır hariç. Korkutma şu şekilde, temel saldırı ve yetenek kullandırtmıyor. Aynı zamanda rakip korkmuş gibi düşünün, böyle sağa sola rastgele yöne hareket etmesini sağlıyor. Ama bunu tabii ki rakip yapmıyor. Otomatik olarak yapıyor bu hareketi. Kışkırtma da şu şekilde. Bir rakibi kışkırttığınızda temel saldırı kullanabiliyor. Size karşı temel saldırı atmaya zorluyor. Yani başka bir şey yapamıyor. Sizin üzerinize koşuyor, kovalıyor ve temel saldırı atıyor. Ama yetenek kullanamıyor. Dondurma şu şekilde, sersemletmeye çok benziyor. Yani neredeyse birebir aynı. Hareket etmeyi, temel saldırı kullanmayı, yetenek kullanmayı engelliyor. Taşlaşma da aynı şekilde dondurma gibi. Hareket etmesini engelliyor, saldırı atmasını ve beceri kullanmasını engelliyor. Bunların şu şekilde farkları var. Az önce demiştim ya, gruplandırmışlar. Mesela dondurma ve taşlaşma üst seviye kitle kontrol olarak geçiyor. Bu ikisi çok sayıda beceriyi kullandırtmıyor rakibe. Rakibin karakterini düşünün. Bir sürü yetenekleri var. Bunlardan bazılarında mesela sersemletmede kullanılabilirken dondurma ve taşlaşmada bu yapılamıyor. Havaya savurma da 3 seviye bir kitle kontrol. Bu da aynı şekilde taşlaşma ve dondurma gibi etki yapıyor. Aynı zamanda çok sayıda beceriyi sıçrama veya atılma etkisini kesintiye uğratabiliyor. Dönüşmede ise yukarıdakilerle neredeyse aynı. Sadece yani sersemletme, donma ya da havaya savurma gibi bir etki değil de farklı bir yaratığa dönüştürüyor. Mesela şöyle, Nana'nın ikinci yeteneği rakibi dönüştürüyor. Rakip hareket edebiliyor ama başka herhangi bir şey yapamıyor. Onun gibi bir şey dönüşme. Genel olarak böyle yani. Baskılama da nihai seviye kitle kontrol olarak geçiyor. Taşlaşma, yani yukarıda anlattıklarım taşlaşma, dondurma vesaire gibisinin özellikleri barındırıyor. Ama bu etkiden herhangi bir şekilde kurtulunmuyor. Sıçrama şu şekilde, aynı ışından gibi, yani savaş büyüsü olan ışından gibi kahramanların bazı yetenekleri sıçrama becerileri şeklinde oluyor. Kahraman sıçrayıp belli bir mesafe kat edebiliyor. Bununla duvarların üzerinden de atlayabiliyor. Duvarları görmezden gelip geçebiliyor. Hücum ise gene aynı şekilde bir yerden bir yere gidiyor ama bu duvarlardan geçemiyor. Yerinden oynatma şu şekilde. Yani hedefi bir yöne doğru oynatıyor aslında. Bunun etkisi şöyle kullanılıyor. Mesela bir kahramanı oynuyorsunuz ve kahraman odaklanan ya da çok az da olsa belli bir süre bekledikten sonra yeteneğini kullanabilen bir karakter. Tam o odaklanma bekleme süresindeyken yerinden oynatma yeteneğini kullandığınızda o yeteneği bozulabiliyor. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Çekmede ise şöyle. Genel olarak şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela Ruby'nin ultisi. Rakibi kendisine doğru çekiyor. Kamuflaj şuna yarıyor. Bir görünmezlik kazanıyorsunuz ve beceriler sizi vuramamaya başlıyor. Gizlenme ise tam olarak normalde göründüğünüz gibi görünmüyorsunuz ama bir şekilde kısmi olarak görünmez oluyorsunuz. Saydamlaşıyorsunuz yani. Oyunda öyle gözüküyor. Sıyrılma da şöyle. Mesela sıyrılma özelliğiniz varsa, bir yeteneğinizin sıyrılma özelliği var diyelim ki. Bunu kullandığınızda rakibin temel saldırılarına karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Size bir hasar veremiyor. Duvardan geçme ise sıçrama gibi düşünmeyin. Hani o bir yerden direkt bir yere atlayan bir şey. Duvardan geçme ise istediği yöne doğru duvarın içinde dolaşabilen bir özellik. Yavaşlatma bağışıklığı bir süreliğine mesela yavaşlatma bağışıklığı aldığınızda normal temel saldırıyla yavaşlatan bir rakip de olabilir, yetenekle yavaşlatan bir rakip de olabilir. Bunlardan etkilenmiyorsunuz. Kontrol bağışıklığı ise yavaşlatmanın bir üstü gibi. Hem yavaşlatmaya hem de bazı kitle kontrollere karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Hasar bağışıklığında sıyrılma gibi düşünebilirsiniz ama bu tamamen yani sadece temel saldırılardan değil, bütün hasara karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Ölüm bağışıklığı ise sizin canınız azalıyor, belki bir canınız kalıyor ama bu bir canın altına inmiyorsunuz. Tabii ki bunlar hepsi bir süreliğine oluyor. Hedef alınamaz kısmında tam olarak kontrol bağışıklığı ve hasar bağışıklığını alıyorsunuz. Ancak bunda şöyle bir şey var tabii ki. Mevcut etkileri dediği veya hasarı zamanla ortadan kalkmaz dediği şu. O zamanda alınan hasar ya da etkiler ortadan kalkmıyor. Yenilmezse kontrol bağışıklığını, hasar bağışıklığını ve hedef alınamaz özelliklerin hepsini aynı anda veren bir şey. Genel terimlere geldiğimizde de şu şekilde. Siz eğer ki bir yerde hibrit saldırı özelliği alıyorsanız bu fiziksel saldırı artı büyü gücü aldığınızı gösteriyor. Yani ikisini birden alıyorsunuz. Hibrit savunmada ise tam olarak hibrit saldırı gibi fiziksel savunma artı büyü direnci alıyorsunuz. Hibrit penetrasyon ise şu demek. Fiziksel zırh delme ve büyü nüfuzu alıyorsunuz. Hibrit yenilemede bu hibritlerin hepsi ikisi birden demek. Hibrit yenileme can ve mana yenilemeyi aynı anda artıran bir özellik. Hibrit can çalma da öyle. Hem temel saldırılarla hem yeteneklerle hasar verdiğinizde can yenilemekte. Şimdi hibritle uyarlanabilirin bir farkı var. Uyarlanabilir saldırı dediği şu. Siz mesela fiziksel hasar veren bir karakter oynuyorsunuz. Bu yüzden siz ne yapacaksınız? Sürekli fiziksel saldırı veren eşyalar alacaksınız. Sizin fiziksel saldırınız eğer ki büyü gücünüzden yüksekse uyarlanabilir saldırı size fiziksel saldırı verir. Tam tersi ise size büyü gücü verir. Yani hibrit ikisini birden verirken uyarlanabilir hangisi sizde fazlaysa size onu veriyor. Bu şekilde aşağıdakilerin hepsi yani uyarlanabilir penetrasyon ve uyarlanabilir hasar da aynı şekilde. Burada da aslında oyunun içinde kullandığımız terimleri söylemiş. Mesela baskın orman karakterinin bir koridora gidip oradaki rakibe saldırması demek. Sadece ormanda oynayan karakter değil, başka koridorlarda oynayanlar başka koridorlara da yapabiliyor. Buradaki aşağıdakiler de zaten genellikle bilinen şeyler. Terimlerin anlatımı bu şekildeydi. Bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.